Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber Age of History ikide İtalya Krallığı ile Roma İmparatorluğu formlama serimizin üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Hatırlarsanız önceki bölümde Balkanlarda gerekli toprakların bazılarını alıp Türkiye'nin güçsüzlüğünden faydalanıp ona saldırmıştık ve Türkiye hala Rusya ve Arjantin'le savaşta. Gerekli olan diğer topraklar bizim için Türkiye'den hangileri? Yukarıki taraftaki toprakları. Onun için ne yapıyoruz? Şu an bizim ordularımız nerede? Roma'da. Kaç bin? otuz bin ordumuz var. Şu anlık yeter diye düşünüyorum. Hemen bu bölgeye yolluyoruz orduları. Umarım Türkiye o zamana kadar direnebilir. Öyle umuyorum. Güzel. Ukrayna bize savaş yönetmiş. Onunla bir barışalım. Ve Türkiye savaş ilan edemiyorsa olmadı. Ukrayna'da barışı kabul etmedi. Ukrayna birliği savaşıyor mu şu an peki? Evet. Neyse, Ukrayna'yı onlar alır. Benim pek umurumda değil. Mesela şu an bol bol tur atlayacağım. Ama olmaz böyle. Türkiye'den almayın o toprakları. Hayır. Ben alacaktım onları ya. Rusya alırsa o toprakları sıkıntı çünkü. Tamam, yatırımlarımızı hemen kasalım. Mallar yatırım yapıyormuşuz en son. Kıstık. Kaç tur kalmış? on üç. Hızlıca atlamaya devam. Arjantin'e attı Türkiye. Rusya'yı da atıyor. Şuradaki Karadeniz topraklarından da atsa Rusya aslında. Tamam. Ukrayna'da barışabiliriz artık diye düşünüyorum. Evet mi? Hayır. Barışmıyor. Keşke barışsa artık. Bakıyorum. üç tur kalmış. Tamam, şöyle yapalım. Hemen buralardan ordular basalım. Bir de buradan basalım. Bu orduları da şu şekilde dağıtalım. dokuz bin. Şuraya. Gibi. Biraz da böyle. Tamam.
Güzel, iyi bir derecede ordu bastık. K K T C bize savaş etmiş. Hollanda bize savaş etmiş ve Ukrayna zaten savaştaydı bizle. Bunlarla bir barış deneyeceğiz. Evet. Hollanda dışındakilerle barıştık. Artık Türkiye ile savaşa girebiliriz. Aynen öyle. Ankara'ya girdik. Bakıyoruz. Tamam. Yanlışlıkla bir tür fazladan atladım. Bakalım şimdi hangi topraklar lazım Türkiye'de. Aşağıdan daha fazla ilerlemeyeceğim. Sadece gereken toprakları almak istiyorum. Çünkü daha güzel gözüküyor sınırlar öyle olunca. Evet, bakalım. Tamam. Güzel, bakıyorum oldu mu? Son bir toprak. Şu şekilde. Güzel. Tamam. Sanırım oldu, evet. Heh, aynen öyle. Şu topraklar dışında hepsini alıyoruz. Şu Türkiye ile barışalım. Bu topraklar dışındakileri şu şekilde alamıyoruz. Neden alamıyoruz? Biraz daha ilerlememiz gerekiyor. Türkiye vermiyor toprakları. Peki. İlerleyelim o zaman. Yapacak bir şey yok. Benim isteğim hepsini almamakta ama Türkiye mecbur bırakıyor bana. Hollanda ile barış deneyelim. Tamamdır. Şimdi yapmaya çalışalım barışımızı. Tamam. Dur bir saniye. Göremedim. Okey. Tamamdır, güzel. Daha da gerekmiyor. Sanırsam bakalım. Hepsini alabildik mi? Evet, güzel. Türkiye'den gerekli herhangi bir toprak kalmadı. Hemen bu ordularımızı Ankara'da toplayalım. Şu şekilde. Ankara'da ikmal kampı vardır herhalde, bakıyoruz. Yokmuş, artık var.
Tamam. Şu Hollanda'yla da artık bir barışalım ya. Yetmedim artık yani. Şimdi Türkiye kaybetmesin. Türkiye'ye bir destek verelim. Ne kadar savaşmış da olsak. Şöyle destek, destek verip ilişkileri de geliştirelim Türkiye ile. Yani. Roma'ya yollayalım. Ve asimilasyonları da başlatalım. Ne oldu? Şunları da başlasana. Neyse. Ordular çekilsin, orada da başlatırız. Biraz daha. Güzel. Bunların hepsini böyle yarım yarım başlatacağım. Tam başlatmıyorum ki para çok gitmesin yani. Aynen öyle. Hepsi doksan üçte kalmış bunların da. Hop. Az kaldı. Son. Tamam. Güzel. Bu Hollanda niye bizle barışmıyor şimdi? Sorumuz bu. Bakıyoruz. Yok, hala barışmıyor. Hollanda senin gücün ne ki? yüz yirmi altı binlik bir ekonomisi var. Anlayabilmiş değilim niye barışmıyor. O zaman şöyle yapalım barışması için. Hemen Hollanda'nın topraklarından olan Amsterdam'a çıkarma atıyorum. Evet. Hayda, ne oldu? Hollanda'nın ordusunu kestik yolda. Şimdi barışacak mı peki? Belki ordusunu kestik diye barışır. Yok. At diyoruz turları. Evet. Şu şekilde bir yandan da araştırmaya para verelim. Lüksemburg bize savaş yönetmiş. Evet. Güzel. Amsterdam'a çıktık. Mis. Belki Hollanda'nın tamamını alır mıyız? Sanmıyorum pek. Şöyle barış deneyelim. Talepleri gönderelim. Bir yandan da ilerlemelerimize devam edelim. Kabul etmedi. Bakıyoruz. Peki artık kabul eder mi? Şöyle. Umuyorum ki eder. Çünkü asker kalmadı ülkede.
Yok, etmiyor. Ya artık et şu barış kabul. Yani. Bir de sade buraya almaya denesek peki. Evet. Toprak kaldırtmayacak, anladım ben. Şu şekilde. Son bir kere teklif ediyorum. Hadi başkentini de almayayım. Yok. Hayda. Hmm, tamam, hiç sorun yok. Buralarda bizim nüfuslarımız iyi zaten. Hemen asker basalım. Hollanda geçişini almış. Bu çok kötü oldu. Şu şekilde. Madem öyle bizim buradaki ordularımız duruyor mu? Hiç durmuyormuş. Neyse. Artık barışalım bence. Şu topraklarımızı geri alalım önce. Bekle. Ama Libya olmaz. Nedir bu bunların bizden istediği ya? Şu şekilde. Libya kabul eder bence barışı. Artık Hollanda'da etsin bir zahmet. Bizi çok yordular ya. Yok, etmiyor. Sinir oldun ya. Tamam, karar verdim. Önce bu Hollanda'nın ordularını engelliyoruz. Ardından bir ordu basıp Hollanda'ya büyük bir çıkartma atıyoruz. Hop, tamam. Güzel bir ordu basacağım hızlıca şuralardan. Yaklaşık bir otuz binlik. Normalde ben sınırlarımı genişletmek istiyordum bölümde. Ama maalesef yani pek öyle olmadı. Çünkü Hollanda bize saldırdı. Ve bizi zorluyor. beş puanımız var. Puanı neye verelim? Şu şekilde dağıtalım. Kaldı mı başka verebileceğimiz? Ya, eksik vermiş olabilirim. Evet. Şöyle onu da nüfus artışına verdim. Azıcık paramız biriksin. Tamam, artık barışıyor herhalde ya. Ne yordu bizi be. Heh. Pil seviyem de azalmış, sorun yok. Sonunda barıştı. Güzel. Şimdi bize hedefimiz nere? Öncelikle ona bir bakalım. Tamamdır. Balkanlarda son iki ülke kalmış. Bu videoda o iki ülkeyi de alacağız.
Onun için hemen ordularımızı şu şekilde burada topluyoruz. Hop, tamam. Güzel. otuz dokuz binlik bir ordumuz var. Bu orduyla önce Sırbistan sonra Bulgaristan alacağım. Tamamı gerekmiyor bunların. Bakıyoruz bakalım. Evet, tamamı gerekmiyor ama biz tamamını alsak da fena olmaz sanki. Bakalım. Veya almasak mı? Emin değilim. Tamam, tamamını almayız. E, nerede ordumuz? Burada. Şu şekilde kaç sınır var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şöyle beş bin, beş bin gitsin. Şu şekilde. Tamam. Tamam. Senin ekonomin kaç? Yeter bu arada. Güzel. Bizim Türkiye ile aramız nasıl? İyi. Daha iyi olsun. Hala savaşta mı Türkiye? Evet. Şöyle bir armağan gönderelim Türkiye'ye. Çünkü o toprakları başka ülkelerin almasını istemeyiz. İleride Akdeniz'in hakimi olmaya çalıştığımızda biz alırız o toprakları. Ve bunun için güçlü bir devlette savaşmak zorunda kalmayız yani. Cezayir savaşı etti. Hemen barışalım. Aynen. Ve artık saldırabiliriz. Saldırırız bakalım. Güzel. Bence bir direnişle karşılaşmayacağız. Çünkü öyle bir gücü yok. Yani Sırbistan bence. Tabi göreceğiz bakalım. Aynen öyle. Başkentine dayandık Sırbistan'ın. Bu şekilde. Güzel. Aynen öyle. Oo, başkentte oraya bir saldırı oldu. Or oldu. Onu bence savunabiliriz şu şekilde. Bu, bu buraya gitmesin. Şöyle bu buraya gitmesin. Şu kadar gitsin. Geri kalanı buraya gitsin. Bir de buradan asker alma işlemi yapalım bir tane. O buraya, o buraya gitsin. Ve buradan yapalım son bir kez. O da orada kalsın.
Bakıyoruz. Var mı sorun? Yok. Ama oraya saldırmayı unutmuşuz. Hemen saldırsınlar. Tamam. Orayı yine mi unuttuk? Ha, unutmamışız. Güzel. Ah. Şu üç toprak dışında hepsini alıyorduk diye hatırlıyorum. Evet. Hatta şöyle bakıyorum. Başka bir şey alabilir miyiz Sırbistan'da? Bize savaş lazım yani. Aynen. Güzel. Bu ordular buraya doğru hareket etsinler. Sıradaki hedef Bulgaristan çünkü. Hop. Tamamdır. Asimilasyonları başlatıyorum. Burada yanlışlıkla yarım başlattım. Bu toprak sebebini bilmediğim bir şekilde asimile olmamış. Bunları da hep başlatıyorum. Kastamonu, Cide falan. Tamam. Güzel. Şimdi sen ekonomi kaç? altmış bin. Bize senin hangi toprakların lazım peki? Şöyle bakalım. Sadece şuradaki altı toprak. Tamam. Batı lazım yani. O zaman her toprağa yine dört bin falan yaklaşık. Hop. Bu şekilde. Tamam, buralardan da kendimiz basarız. Şu şekilde aynen. Ve bakıyoruz. Tamam, güzel. Doğudan saldırmayacağım. Bakıyorum değil mi? Evet. Bir şuradan. O kadar. Bakalım. Başarılı olabilecek miyiz? Başarılı, başarılı, başarılı. Güzel. Bunları da alınca bitiyor.
Ve bitti. Güzel. Tam olarak bu altı toprak lazımdı. Evet. Hatta ne yapalım biliyor musunuz? Şu şekilde bence. Geri kalanında ilerleyelim. Ve savaş tazminatı alalım. Aynen öyle. Evet. Bu şekilde bu altı toprak ve hatta bir hem vasal hem savaş tazminatı. Üf, çok iyi. Evet. Şimdi bu orduların hepsi şu şekilde Roma'ya doğru ilerlesin. Bakıyoruz hemen. Roma İmparatorluğu için almamız gereken Balkanlarda toprak kalmadı. Güzel. Artık bu videonun bence sonuna gelebiliriz yavaş yavaş. Video izlediğiniz için teşekkürler. Eğer beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız abone olabilirsiniz. Teşekkürler. Bay bay. Şöyle hayır. Ha. Kendinize iyi bakın.